Kılıf yapmışsın, evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sushi da Dardanel.
Tanıtımını yapalım hemen kardeşim. Ver ben okuyayım istersen.
Çiğ balık içermiyor, onun için aldık bunu.
Sen
Bak bak şunu dedim. Ete bak, rulo gibi böyle.
tamam, o California Roll.
Adam.
Izgara somon roll var. Izgara somon roll bu büyük. Aynen bu. Gösterelim kameraya da.
Doğru. Biz de ilk defa bakıyoruz da.
Izgara somon roll bu. Bu California roll. Ondan sonra ton roll varmış. Ton roll de bu ikisi. Bir salatalık maki. Salatalık maki ortada. Havuç maki varmış.
Havucu ben yerim.
Havuç maki ve kapya maki varmış.
Kapya.
Maki. Bitki örtüsü olan mı acaba?
Maki. Karadeniz'de ne alakası var acaba? Ne bağlantısı var? Ne?
Cappuccino. Hı?
İstiyor musunuz hocam?
Acaba kapıyla bağlantısı ne var? <laughs>
Çin'den ithal kapılar.
Çin'den gelmiş.
İşte noodle.
Tuzluysa tansiyonu çıkartır, evet.
İstiyorsan.
Ben şimdilik
Wasabi. Wasabi'yi de çok merak ederdim.
yemem. Hayatta yemem wasabi.
Şimdi bunda pişmiş balık var zaten. Bu yengeç mi dedim bunu?
O yengeç.
Dışındakiler ne bunların? Havyar mı lan?
Bilmiyorum artık.
Havyar koymuşlar arkadaşlar. Havyarlı, ben daha önce hiç havyar demedim. Yesem mi acaba?
Ye. Buradan da ikinci bir çekim alalım. Evet. Samet Bey, deneyimlerinizi paylaşın bizimle lütfen.
Bilmiyorum, şu an çok kötü hissediyorum kendimi ya.
Neden kötü hissediyorsunuz?
Üstüme kar yağıyor, ben sushi denemeye çalışıyorum.
Evet.
Havyar yiyeceğim.
Havyar.
Oğlum balığın yumurtasını niye yiyorlar lan?
Protein kaynağı kanka çünkü. Çok güzel proteinleri var.
Ana bu ne lan?
Ben şimdi sigara içiyorum. Birazdan tadına bakacağım.
Böyle... Oğlum acayip bir tadı var lan. Bir tane küçücük top yedim ha.
Ne gibi top?
İlk başta balık tadı gelmedi ama şu an balık yemiş gibi tat geldi ağzıma benim. Arkadaşlar. Aa, yarıldı lan ortadan ikiye.
Korkanın çocuğu olmaz. Bunu bırakacaksın çubuğu. Bir koklayacaksın. İçinde salatalığımız da var, yosunumuz da var. Bir ağır deniz kokusu geliyor.
Ben çubuğu saplamaya çalıştım ama maalesef parçalandı bu arkadaş.
Bubblegum gibi aynı böyle. Bubblegum yersiniz ya. Aynı onun gibi.
Bu ne lan?
Dışında lapa pirinç var.
Sadece ufak bir parça pirincinden ısırdım şu an ama tadı kötü ya.
Güzel. Böyle midye gibi yiyormuş vibe'ı veriyor.
Ben midye de denemedim bu arada daha önce. Midye deneme videosu da çekmek istiyorum.
Evet, aynı midye vibe'ı var.
Ben bunu yemeyeceğim.
Yengeçte aynı midye vibe'ı var.
Şu ortasındaki yengecin tadına bakmak istiyorum ama.
Nereye gitti o kedi?
<laughs> Arkadaşlar
Bu ne bu oğlum amına koyayım? <laughs>
Arkadaşlar tedarikli geldik. Kusma ihtimalimize karşı. Bu yengeçmiş.
Evet.
Ömer'in söylediğine göre ben bilmiyorum.
Yengeç.
Ama böyle garip bir şekilde merak ettim o yüzden. Oha.
<laughs> Bu ne amına?
Emin misin oğlum yengeç olduğuna mı?
Yengeç ama
Arkadaşlar böyle açıldı bu şekilde. Bu 225 TL bu arada. Şöyle
verdiğiniz paranın hakkını sonuna kadar vermiyor.
ufak bir parça tadına bakmak istiyorum.
Bu ne bu oğlum?
Bu balık lan bildiğin.
Yengeç işte denizde yetişiyor ya. Ama ne gelecek başka? Ne tadı gelecek ama?
Ben balık da sevmem bu arada.
Arkadaşlar, ilk deneyim olarak iğrenç bir deneyimdi.
Yengeç yedin mi daha önce?
Yedim ama böylesini yemedim. <laughs> Böyle bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar bu arada tanıtmadım. Bu Ömer. Aşçı kendisi.
Merhaba. Ben somondan devam etmek istiyorum.
Şu havuçlu dedin değil mi ya? Ben şu havucu...
Evet.
Arkadaşlar şunu bir bütün atacağım artık ya. Kusma anımı mı çekeceğim videoya?
Evet.
Yok kusma.
Kusmaz mısın?
Aa.
Bu pirinç sadece. Bu da somonlu olan.
Oğlum çok kötü lan. Oğlum Allah'ın avucuna ne yapmışlar?
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki bir garip olmuşsun lan sen.
<laughs> Gözlerimden yaş geldi. Ağlıyorum.
Oh. Bu da somonlu olan suşimiz. Arkadaşlar somonlu olanı deniyorum.
Ben yemem bunu hacı. <laughs> 3-5 kere çiğneyince geliyor iğrençlik tadı ağzına. Ya bu arada
Somonlu olan güzel.
yok, ben Allah razı olsun kardeşim.
Bak ciddiyim, somonlu olan daha güzel.
Ben size göstermedim. Direkt açıyorum bu arada. Bu üçgen şey içinde pirinç var bildiğim kadarıyla. Dışı yosun. Görüyorum, yiyorlar internette.
Kanka somonlu olan güzel.
Bu sefer kesin harbi bütün ne varsa çıkartırım yani. Bu ne oğlum?
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Sarmamış. O sarmamışlar bunu buna ya. Niye?
Yani ben o hayatta yemem kanka. Bu da kedinin nasibi.
<laughs>
Bizim nasibimize bugün bir şey yok.
Yiyor mu lan? Hacı niye böyle bir şey oldu ya?
Ay.
Üçgen bir şekilde bir pirinç kaldı şu an elimde. Aslında bilmiyorum, yosunun tadına bağlı olarak yenilebilir bir şey olabilir bu. Da ben mi sarmak zorundayım bunu yani? Niye sarıp koymamışlar bunun içine? Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Ben videolarda gördüm de elemanların hep elinde üçgen şeklindeydi bu. Alacağım artık şöyle, ne yapayım ya.
Yosunu nerede onun kanka?
Burada işte ayrı poşete koymuşlar bunun içinde. Çıkmıyor da. Oğlum lan, tadı kötü olan yapacak bu.
Bakın.
Oğlum niye yersiniz ya?
Ah.
Bunu neden böyle bir şey yapar ki bir insan?
Oğlum nasıl bir şey bu, dışındaki şey elime yapıştı, çıkmıyor anasını satayım. Bedenimle bütünleşti, Venom oldu.
Oğlum deniz kokuyor ya.
<laughs> Sen deniz sevmiyor mu kardeşim?
Oğlum deniz yemeyi sevmem. Yani böyle yapacağız herhalde bunu.
Sigara sarar gibi sar kanka.
Yalayıp da kapatayım mı?
Yala kapat aynen.
Ben bunu da yemek <laughs> istemiyorum şu an, vazgeçtim ya. Bilmiyorum, çok kötü. Tadı kötü olan piç bu.
Arkadaşlar gerçekten rezil bir yemekmiş. İyi ki bu zamana kadar 8 senedir aşçıyım. İyi ki bu zamana kadar uzak doğu mutfağına yakınlaşmamışım. Boşuna dememişler uzak doğu diye. Ben tercih etmiyorum ya.
Aa!
Aa, içinden ton balığı var, evet doğru.
Balık çıktı içinden. Kardeşim bölemedim ya. Al işte, devam et. Bir şey yap.
Kanka ben onu yiyemem ya. Yiyemem ben onu. Bak bak kedi nasıl nasipleniyor. Bak görüyor musun nasıl yiyor bak. Kedi de kusacak şimdi.
Ben yıllardır balık yemiyorum. Şu an artık bundan sonra ömrümün geri kalan hayatında balık yemeyi de düşünmüyorum <laughs> bugünden sonra.
Baya kötü ya.
İnanılmaz rezil bir yemek. Hani bunu
Sen biraz midesizsin aslında bak.
ben midesi...
En ufak yenilebilecek bir şey olsaydı Ömer bence yerdi.
Evet.
Denemek istersen şey yap, yoksa kediye verelim yesin.
Bu pirince sarılmış kusmuk gibi duruyor arkadaşlar. Bakın içine.
Balık da ya yosunun tadı çok kötü ya.
Hani kesinlikle ite ver bunu, it yemez.
Kedi yiyor.
Kedi yiyor. O kedi çünkü it değil o.
Oo. Bu ne lan? Asit kokuyor lan bu.
Yok be.
Baya kötü.
Hayat sorgulatacak kadar kötü bir şey bu ya. Kendimize gelemedik kardeş, bu nedir? Oh.
Wasabi bilmiyorum. Garip bir şey arkadaşlar. Bu da yenilecek bir şeye benzemiyor. Yani bir asit kokusu var zaten üzerinde. Şöyle bir rengi var. Koyu bir kıvamda. <coughs> Macun gibi bir şey. Oğlum sarımsak mı bu? Asit mi? Ne bu böyle ya? Acayip kötü kokuyor ya. <laughs>
Ah.
Sen bunu ye bence şimdi bak.
Bu ne ya böyle? Sen bunu ağzına at, tamam mı?
Ha, yok. <laughs>
Bunu ağzına at. Bunu kesinlikle yemen lazım. Arkadaşlar bu arada az önce abarttım. İnanılmaz güzel kokusu vardı. Samet şimdi buna tek atacak. Tek lokmada yersin bunu sen. Düşmek üzere, düşmesin.
Aa, kırmızı bir şey çıktı içinden.
Kapya biber var içinde.
Ha, kapya biberli olan bu muymuş?
Evet, kapya biber o.
Şöyle içlerini inceleyelim bari, ne yapmışlar? Havuç var bunun içinde de, balık var. Somon mudur? Ton balığı mıdır? Somon galiba, turuncu böyle.
Gayet rezil bir şeye benziyor arkadaşlar. Somon da olsa.
Şu. Bunda da kapya biber gibi bir şey var kırmızı. İçinde de böyle yoğurt mudur, mayonez midir?
Mayonez var. Evet.
Şu.
O ton balıklı olan kanka.
Ne kadar balık çeşidi varsa arkadaşlar. Yüzen, yürüyen doldurmuşlar içine.
Evet.
Bu evet ton balığı belli.
Aa,
Konserve ton... Oğlum patlıcan mı lan bu?
yosun kanka.
Lan balığın etrafına niye? Aa, bunların etrafının siyah yosun kaplı olması gerekmiyor mu?
Kanka bunu böyle seriyorlar, tamam mı? Pirinci serdi, üstüne yosunu serdi. Rulo yapınca içinde kalıyor.
Bak burunun rengi değişmiş. Arkadaşlar denizde kahverengi yüzen o iğrenç şey var ya, bu işte o.
Ayağınıza dolaşır, parmak aranıza girer falan.
Baksana pirincin bile rengini değiştirmişler lan.
Evet arkadaşlar.
Yosun pirincin rengini değiştirmiş. O kadar kötü bir şey yani.
Sanki <laughs> uyuşturucuyu anlatıyoruz. <laughs> Ya bunun da içinde brokoli mi bu?
Gayet.
<laughs> Ne bu? Yine beyaz sos. Yeşil kapya biber mi nedir? Neyse kediye verelim yesin, yapacak bir şey yok. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tadım videosunda sağlıcakla kalın.
Heh, ben ne yapacağımızı söyleyecek sandım.